Yine Libya ve Libya bağlantılı Türkiye'nin gündemi. Şimdi geçen, yani bu hafta başlarında, işte birkaç gün önce Yunan medyasında bir haber çıktı. İşte Mısır'ın Türkiye'ye göz kırptığı bu Akdeniz'deki bölgelerin, münhasır ekonomik bölgelerin paylaşımı ile ilgili. O habere dayanarak Türkiye Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu Mısır'ın tavrı olumludur. İşte bir adım atarsa biz de benzer adım atarız falan. İşte Mısır'la anlaşma yapmaya hazırız. Libya ile yapılan anlaşma gibi bir açıklama yaptı. Şimdi bu konu doğal olarak fazla konuşulmadı Türkiye'de, yazıldı ama yani üzerine fazla gidilmedi. Çünkü Türkiye'nin gündemi yeterince yoğun. Özellikle bu işte anayasa tartışması, onun hemen peşinden işte 3-5 gün önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın insan hakları ile ilgili, demokratikleşme ile ilgili eylem planını açıklaması. Ama o habere bağlı olarak çok enteresan, müthiş bir şey döndü. Türkiye'de değil tabii, bölgede. Şimdi tabii dönmek gerekiyor biraz geriye. Kasım 2019'da Türkiye ile Libya arasında münhasır ekonomik bölgelerin paylaşımı, yani deniz sınırlarının belirlenmesi ile ilgili bir anlaşma imzalanmıştı. İşte o şu gördüğünüz harita bu. Arada bir çizgi, Türkiye kendi bölgesini belirledi. Libya'da kendi bölgesini belirledi bu anlaşmaya göre. Tabii bu anlaşma Libya'da o zaman Türkiye yanlısı bir iktidar vardı. Sarraç hükümeti vardı. Libya iç savaş yaşıyordu. Kavga gürültü gidiyordu. Parlamento ise Hafter, General Hafter'in yanlısıydı. Dolayısıyla Trablus'ta imzalanan anlaşma Bingazi'de onaylanmadı parlamento tarafından falan filan. Şimdi tabii o süreden sonra 1,5 yıl aşağı yukarı geçti. Libya konusunda çok önemli gelişmeler yaşandı ve Libya bir anlamda ateşkes sağlandı. Birleşmiş Milletler, ABD, Almanya'nın aktif rol oynadı. Ulusal uzlaşı sağlandı ve bu ulusal uzlaşı sonunda 75 kişilik bir kurucular Meclisi belirlendi ve bu meclis geçen 5 Şubat'ta hem bir başbakan seçti hem de Başkanlık Konseyi Başkanı, yani Cumhurbaşkanı diyelim buna, seçti. Şimdi ancak o seçilen başbakan Dubayba, Abdülhamid Dubayba işte hükümet kurdu. Hükümeti parlamentoya verdi. Dediğim gibi parlamento Hafter yanlısı, eski General Hafter yanlısı. O güven oyu alması için güven oyu da 8 Şubat'ta toplanacak parlamentoda, eğer toplanırsa, çünkü kavga var şu anda ve o kavganın bir boyutu da o 5 Şubat'ta yapılan toplantıda Cenevre'de kurucu mecliste yapılan oylamada bu başbakan seçilen Dubayba ve Başkanlık Konseyi Başkanı seçilen Menfi rüşvet dağıtmış. 200 bin dolarla 500 bin dolar arasında kişi başına. Şimdi tabii böyle bir tantana var. Ha işte bu 8 Şubat'ta toplanır mı, toplanmaz mı, güven oyu alır mı, almaz mı? Büyük ihtimalle aldırmaya çalışacaklar. Çünkü eğer almazsa ve tantana çıkarsa tekrar iç savaş kızışacak falan filan. Eğer yok alırsa veya bu örtbas edilirse bu rüşvet meselesi, işte sözde bu yeni kurulan hükümet uzlaşı hükümeti olacak. 24 Aralık'ta seçim olacak Libya'da. O sürece kadar bütün yabancı askerler ve yabancı paralel askerler Libya'dan çıkarılacak. Devlet kurumları birleştirilecek. Tabii buna herkes karşı. Libya'da savaşan grupların hemen hemen çoğu karşı. Şimdi ikinci tartışma medya, yabancı medyada tabii. Bu başbakan seçilen Abdülhamid Dubayba ilk dış gezisini Mısır'a yaptı ve Mısır Cumhurbaşkanı Sisi ile buluştu. Bir başka haber, daha henüz çok böyle doğrulanmadı ya da kesinleşmedi, hadi öyle diyelim. Gizlice Türkiye'ye gelmiş. Yani niye, eğer doğruysa tabii, niye gizlice gelsin, o da çok enteresan. Çünkü adamın Türkiye'de işleri var. İş adamı çünkü. Hani var ya iş insanı, öyle diyelim. Türkiye'de yatırımları var, Türkiye'de iş yapıyor, ne yapıyor bilmiyoruz. Böyle bir hikaye var. Yani sonuçta bu iş karışık bir iş. Yani Libya işi umarım doğru bir şekilde ilerler ve o ülkede insanlar barışa kavuşur. Kaddafi'nin gidişinden 10 yıl sonra. Bu arada tabii bir sürü şeyler dönüyor. Yani Libya merkezli ama Libya'ya bağlı olarak bölgede. Şimdi dedim ya, O Yunan gazetelerinde çıkan haberden sonra enteresan, hemen o gün Mısır Cumhurbaşkanı Sisi ile Yunan Başbakanı Mitsotakis telefon görüşmesi yapıldı. Ne konuşuldu tabii bilmiyoruz. Ya yalanlandı ya doğrudur ya da değildir. Şimdi Türkiye'nin Libya ile yaptığı münhasır ekonomik bölge paylaşımı ile ilgili demin o gösterdiğimiz haritada bir daha koyalım, görelim o haritayı, görüyorsunuz böyle. Ondan sonra 20 Ağustos olması lazım. Geçen yıl 2020'de bu sefer Mısır'la Yunanistan benzer bir harita, benzer bir anlaşmaya imza attılar. Onlar da kendi aralarında Yunanistan'la Mısır yine Akdeniz'de münhasır ekonomik bölgelerini belirlediler ve sınırlarını çizdiler kendi aralarında. İşte görüyorsunuz o harita. Şimdi tabii Yunanistan'a göre sınır, kendi sınırı neredeyse Türkiye'nin böyle 3-5 metre yanına kadar gidiyor karasuları. 12 mil olarak onlar kabul ettiği için kendilerince. Dolayısıyla Türkiye'nin Libya ile ve Yunanistan'ın Mısır'la yaptığı anlaşmalar birbiriyle çakışıyor. Birbiriyle çakışıyor çünkü Yunanistan aynı zamanda İtalya ile de benzer bir anlaşma imzalamıştı. Onun dışında tabii Türkiye Kıbrıs'ın münhasır ekonomik, yani Kıbrıs Cumhuriyeti'nin dünyaca tanınmış Kıbrıs Cumhuriyeti'nin kendi belirlediği münhasır ekonomik bölgesini tanımıyor ve diyor ki Türkiye KKTC'nin bu konuda görüşü alınması gerekiyor. Dolayısıyla Türkiye bu belirlenen münhasır ekonomik bölgede gemilerini gönderiyor. Orada sismik araştırma yapıyor ve doğalgaz arıyor. Bu ayrı bir kavga. Kala kala Kıbrıs'ın, yine Kıbrıs Cumhuriyeti'nin, Rum tarafının yani Lübnan'la ve İsrail'le yaptığı anlaşmalar. Lübnan'la yine bir problem var. Çünkü İsrail'le Lübnan sınırdır. Lübnan, İsrail'in kendi sahasına tecavüz ettiğini ve oradan doğalgaz çaldığını söylüyor. Amerika arabuluculuk yapıyor bunu çözmeye. O ayrı bir konu. Ya yani bu Akdeniz artık böyle resmen bilmece bulmaca şeyine dönüştü ne yazık ki. Şimdi tabii ona bağlı olarak bölgede çok şey dengeler allak bullak oldu. İsrail, Kıbrıs ve Yunanistan kendi aralarında ekonomik ve askeri işbirliği anlaşmaları imzaladılar Türkiye'ye karşı. Mısır yine Kıbrıs yani Rum tarafı ve Yunanistan benzer anlaşmalar imzaladı. Amerika Hemen şu hemen Türkiye'nin 45 kilometre sınırına yakın Dede Ağaç dediğimiz Yunancası Alexandropoli de üs kuruyor. Kurdu açıkçası, bitmek üzere. Bu arada Yunanistan hiç yapmadı şimdiye kadar, daha doğrusu hep ihmal etti. Müthiş bir silahlanma yarışına girişti. İşte deniz, özellikle deniz kuvvetlerinde Türkiye'ye karşı, hava kuvvetlerinde Fransa'dan, hatta F-35 Amerika'dan Türkiye'nin alamadığı F-35 alma peşinde ve prensipte onay var Amerikan yönetimleri tarafından. O da yetmedi. Birleşik Arap Emirlikleri ile, ben dediğim gibi Mısır'da var ama Birleşik Arap Emirlikleri ile, ki Birleşik Arap Emirlikleri nire, Yunanistan nire, anlaşmalar imzalandı. Daha çok Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye'ye düşmanlık olduğu için finanse ediyor Yunanistan'ın bu tür silah meselelerini, alımlarını diyelim. Şimdi tabii Suudi Arabistan Yunanistan'la, işte Birleşik Arap Emirlikleri Yunanistan'la, Mısır işte Yunanistan'la, Türkiye kimle? Avrupa Birliği Türkiye'ye karşı, Amerika Türkiye'ye karşı. Türkiye'ye kala kala şey kaldı, Katar kaldı biliyorsunuz, meşhur Katar. Şimdi tabii telefon gelmiyor. Henüz gelmedi daha doğrusu, öyle diyelim. Biden aramıyor bizi. O Biden arayıncaya kadar Türkiye büyük olasılıkla şöyle yapıyor. Gardını almaya çalışıyor. Ya işte Mısır'la göz kırpalım, İsrail'e göz kırpalım. İsrail'i anlattım daha önce. Hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları vardı. İşte İsrail'le iyi ilişkiler kurmak isteriz. İsrail'le istihbarat görüşmelerimiz devam ediyor. Şu var, bu var. Böyle bir sürü hikaye var biliyorsunuz. Zaten Kral Selman'la yine özel bir video çekmiştik bundan 2-3 ay önce. Suudi Arabistan'la barışmak konusunda. Mesela bakın, olumlu bir sinyal bu. Suudi Arabistan için söylüyorum. Biliyorsunuz Amerikan yönetimi Kaşıkçı'nın öldürülmesiyle ilgili rapor yayınlandı. Prens, Veliaht Prens, kralın oğlu suçlu gösteriyor. Dün İstanbul'da yapılan bir mahkemede, duruşmada bu konuyla ilgili mahkeme Kaşıkçı'nın avukatları diyelim, nişanlısı var biliyorsunuz. Onlar dediler ki CIA tarafından yayınlanan raporu dosyaya ekleyelim. Veliahtı suçlayan. Mahkeme kabul etmedi. İlginç bu tabii. Oysa biliyorsunuz Türkiye Kaşıkçı olayında ta başından itibaren Prens Hazretlerini suçlu göstermişti. Daha ilk günlerden. Şimdi mahkemenin bunu kabul etmemesi, yani CIA raporunu kabul etmemesi ilginç. Bu tabii şu şekilde yorumlanabilir. Yani Suudi Arabistan yönetimine yani bir hani mavi boncuk mu diyelim, ne diyelim, bir şey diyelim.
Şimdi tabii dediğim gibi şu anda Türkiye beklemede Biden'ın telefonunu. O da büyük ihtimalle acelesi yok. Önce İran meselesini çözmeye çalışıyorlar. Bu nükleer anlaşmaya döndük, dönüyoruz. Olumlu gelişiyor. Zaman zaman aksamalar oluyor. Ama şu anda olumlu gelişiyor Avrupa, Fransa, İngiltere ve Almanya ABD ile birlikte. El altından, el üstünden açıklamalar, gizli kanallar, bütün böyle şeyler dönüyor. Büyük ihtimalle orada bir anlaşmaya varılacak. O anlaşmadan sonra tahmin ediyorum ki Biden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı arar ve bu çerçevede Türkiye'de artık söyleyeceğini söyler Biden'a, yapacağını da yapar diyelim. Ama o tarihe göre de işte sağda solda bir sürü davranışlar içinde görünüyor. Bu arada yani Mısır, Türkiye en başa dönmek açısından Türkiye'nin dostu, müttefiği Katar'ın Dışişleri Bakanı Abdurrahman El Sani dün evvelsi gün Mısır Dışişleri Bakanı'yla görüştü. Ki onlar da kavgalı Türkiye'den dolayı, Katar'da Mısır'la kavgalı ilk defa yani 2017'den bu yana, hani Körfez ülkeleriyle Katar kavga ettikten bu yana, çünkü Türkiye Katar'dan yana oldu, Mısır Körfez ülkelerinden yani Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nden yana oldu. Görüştü. Şimdi o görüşme de şöyle yorumlandı. Katar arabuluculuk yapıyor Mısır'la Türkiye arasında. Tıpkı Katar Türkiye ile Amerika arasında arabuluculuk yaptığı yöndeki haberler. Tıpkı Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in İsrail ile Türkiye arasında arabuluculuk yaptığı, bu artık bilinen bir şey gibi. Şimdi yani hani bulmaca bilmece dediğim hikaye bu. Şimdi görüyorsunuz böyle nasıl iç içe. Bu benim huyum tabii. Fotoğrafın tümünü görmek gerekiyor. Her zaman bu bir kuraldır. Bir haber herhangi bir konuda, bakın bir haberle başladık hikayeye. O haberden sonra bu 3-4 günlük hikaye, yani bir aylık hikaye anlatmıyorum ben size. Bu 3-4 günlük hikayenin içeriğinde bakın neler var. Şimdi dediğim gibi Yunanistan silahlanıyor. Sürekli silahlanıyor. İsrail'le bile anlaşma imzaladı. İsrail Yunan uçaklarını modernize edecek. 96'da Türk F-16'larını da F-4 ve F-16'larını da modernize etmişti. Şimdi de Yunan uçaklarını modernize edecek ve Yunan pilotlarını da Girit Adası'nda bir üste, özel bir üste eğitecek. Bir de bu mesele var. Şimdi tabii Dediğim gibi Yunanistan'ın yani Türkiye ile baş etmesi mümkün değil, askeri anlamda konuşuyoruz. Kendince bu tür dengelerle Türkiye'yi karşılamaya çalışıyor. Yani siyasi olarak Avrupa Birliği, büyük ihtimalle Biden yönetimi, çünkü Biden yönetiminin Yunanistan konusunda çok eskiden daha başkan yardımcı olduğu yıllarda tavrı var, olumlu tavrı var. Yunanistan yanlısı daha doğrusu bir tavrı var. Ama askeri olarak da bir İsrail'le anlaşmalar imzalıyor. İki, yanına Rumları da alarak tabii, Kıbrıs Rumlarını. İki, Birleşik Arap Emirlikleri. Üç, yanına Fransa. Fransa'yı unutmamamız lazım. Fransa'yı yanına alarak denge kurmaya çalışıyor. Şimdi tabii bir şey unutmayayım diye. Ya şimdi yani dedim ya, Yunanistan kendi başına 12 mil ilan ediyor kendi kara sularını. Demin de dedim, 12 mil olursa Türkiye bunu kabul etmiyor tabii. 6 mil olarak belirleniyor. Bir de adaların da, yani Yunanistan'a göre adaların da kendi ekonomik, münhasır ekonomik bölgesi ve kendi kara sularının olduğu savını savunuyor. Bu da mantıklı değil. Çünkü bazı adalar biliyorsunuz, Meis, işte Kos, işte Bodrum'un karşısında, Kaş'ın karşısında 2-3 kilometre uzaklıkta. Yani onların karasuları ya da münhasır ekonomik bölgeleri dediğiniz zaman o zaman Muğla'yı almaları gerekiyor ya da işte Antalya'yı neyse alması gerekiyor. Şimdi dolayısıyla böyle olunca, şimdi düşünün 12 mil olduğunda Ege'de Türkiye'ye kalan su, Ege'nin %70'i Yunan karasuları oluyor. Aşağı yukarı belki biraz daha az. Türkiye'ye kala kala %10 kalıyor. İşte bir de geri kalanı da uluslararası su. Yani bir Türk gemisi Boğazlardan geçip Akdeniz'e gitmesi için böyle zikzak çizmesi gerekiyor ki Yunan karasularına girmemesi için, uluslararası sulardan geçmesi için. Dolayısıyla mantıklı değil. Yıllardır yani adaların 12 Birinci Dünya Savaşı, 30 Montreux Anlaşması, Lozan Anlaşmaları, daha sonra İkinci Dünya Savaşı sonrası 47 Anlaşmaları, adaların Yunanistan'a bırakılması ile ilgili olarak hikaye eski bir hikaye. Şimdi Yunanistan durmadan son zamanlarda medyada görüyorsunuz, durmadan Türkiye'ye yakın olan adaları silahlandırıyor ve işte o adaları da kendine katıyor. Türkiye en azından muhalefet bu konuda sık sık gündeme getiriyor ama iktidar açısından herhangi bir şey görmüyoruz. Bu konuda eylemsel tavır için söylüyorum. Şimdi tabii Yunanistan'ın bu konuda başa dönmek aslında Akdeniz'de kıta sahanlığının ve münhasır ekonomik bölgelerinin paylaşımı Yunanistan, İtalya, Yunanistan, Libya, Yunanistan olası, daha sonra için söylüyorum. Yunanistan, Mısır, Kıbrıs, İsrail, Kıbrıs, Lübnan. Tabi Suriye'de var ama Suriye'de savaş olduğu için Suriye'nin hiç kimseyle bir anlaşması yok. Bu konuda hiçbir paylaşımı da yok. Hiçbir kimseyle de altına imza attığı bir anlaşma yok. Dolayısıyla Türkiye'de kendi kıta sahanlığını ve kendi ekonomik, münhasır ekonomik bölgelerini belirleyerek, çizerek, dediğim gibi belirlenen sınırlar birbirine böyle girmiş, çakışmış da çakışmış. İşte bakın böyle bir harita göstereyim. O haritada görüyorsunuz hangi bölge, kimin neresi, nasıl falan diye karman çorman. Yani bir savaş nedeni aramak isterseniz bu çizgilere bakın, orada yeterince anlaşılır diye <laughs> düşünüyorum. Dönelim hani şeye, Libya'ya. Libya'da sorun çözülürse, çünkü başladığımız hikaye Libya aslında. Libya'da sorun çözülürse, orada bir barış sağlanırsa, o hükümet, seçilecek hükümet daha doğrusu 24 Aralık'ta yapılacak seçimde seçilecek hükümet, ulusal hükümet, Türkiye ile yapılan anlaşmayı, Kasım'da yapılan, 2014'te yapılan anlaşmayı kabul eder mi etmez mi? Yeniler mi yeniler mi? Uzatır mı uzatmaz mı? Ona bağlı olarak Yunanistan'ın Mısır'la, Mısır'ın Türkiye ile, Türkiye'nin İsrail'le benzer anlaşma yapıp yapmayacağı anlaşılacaktır. Netleşecektir daha da, hadi öyle diyelim. Burada herkes için söylüyorum şimdi. Burada niyet önemlidir. Yani tabii ki her devletin kendi çıkarı vardır. Devletlerin niyeti yokturdur. Devletin duygusal tarafları yoktur. Bunlar hepsi doğru. Ama sonuçta eğer hep ben o örneği veririm ya, 2011 öncesinde, yani Arap Baharı öncesinde Türkiye'nin herkesle arası iyiydi. Herkesle ithalatı, ihracatı patlamıştı. Turizmi patlamıştı. Kimse kimseyle kavga etmiyordu. Demek ki niyet iyiydi o zaman, hadi öyle diyelim. Şimdi yok öyle bir şey. Herkes hem kötü niyette, farklı düşünmekte, bazen ideolojik, bazen stratejik, bazen çıkarsal, bazen, bazen, bazen. Böyle devam ederse elbette hiçbir sorun çözülmez. Hiçbir sorun, çünkü her şey birbirine bağlı. Yani Türkiye Mısır'la anlaşırsa, Türkiye'nin Mısır'la birlikte hareket etmesi Libya sorununun çözümüne katkı sağlar. Anlaşamadığı sürece çözülemiyordu Libya sorunu. Benzer şekilde Türkiye'nin İran'la anlaşması Suriye sorunun çözümüne katkı sağlar. Türkiye'nin Körfez ülkeleriyle Suudi Arabistan'la anlaşması Suudi Arabistan-Katar kavgasını sonlandırabilir mesela. Ve buna benzer çok örnek var. Yani tek tek anlatmama gerek yok. Türkiye'nin bölge ülkeleriyle Avrupa Birliği dahil anlaşması Kıbrıs sorunun çözümüne katkı sağlar. Her ne kadar Türkiye artık Kıbrıs'ta tavrını değiştirmiş, iki devletli çözümden ısrarla söz ediyor hem Kıbrıs'taki yönetim hem de Ankara vurgularla. Şimdi önümüzdeki günlerde Kıbrıs'ın iki tarafı Rumlar ve Türkler, İngiltere garantör ülke olarak İngiltere, Yunanistan ve Türkiye, yani 5+1 dedikleri bir Birleşmiş Milletler bir araya gelecekler. Tekrar masaya oturacaklar. Bir sorun, yani bir sonuç olacağı, hayır olmayacak. Onu da peşinden söyleyeyim. Zaten yani 74'ten beri olmamış. Düşün 74'ten bu yana kaç, neredeyse 47 yıl. Bu konuda hiçbir zerre kadar bir adım atılmamış. Çünkü Batı ve dünya yalnız ve yalnız Rum tarafını tanıyor. Kıbrıslı kardeşlerimiz kuzeyde kuşatma altında, izolasyon var, ambargo var. Kimse onları tanımıyor. Türkiye Cumhuriyetler, tırnak içinde Türkiye, Türk kökenli falan var ya böyle kavramlar. Onlar bile tanımıyor. Ne Azerbaycan, ne Özbekistan, ne işte Katar tanımıyor. Hani en müttefik, en müttefik ülke. Dolayısıyla hani duygusal böyle hani havadan sudan konuşmanın bir anlamı yok. Ciddi işler, ciddi tavırlar, ciddi söylemler gerektirir. Yok yani bunları görmüyoruz ne yazık ki. Dış politika, yani Türkiye'nin dış politikası bu, yani bakın bir haberden başladık. Geldik ta böyle bir 3-4 günlük ha bunlar. Bu size anlattığım hepsi 3-4 günlük. Ama son şey söyleyeyim. Telefon bekliyoruz. Telefon bekliyoruz. Telefon geldiği zaman her şey netleşecek diye düşünüyorum. Büyük ölçüde tabii netleşecek diye düşünüyorum. Ama telefonun tabii olağanüstü değişiklik olmayacaksa ABD politikasında Türkiye'ye karşı o zaman Ankara bildiğimiz politikalarına devam edecektir. Suriye'de de şeyde vazgeçmeyecektir tavrından. İşte Libya'da da vazgeçmeyecektir. Başka yerlerde de vazgeçmeyecektir. Böyle gidecektir. Yok Amerikan yönetimi işte bir sürü nedenden dolayı başta S-400'ler olmak üzere o konuda tavır, sert bir tavır koyarsa insan hakları meselesinde, işte demokrasi konusunda, çünkü Biden'ın bu konuda tavrı var.
O konuda eğer net bir tavır koyarsa büyük olasılıkla umarım Türkiye oturur. Ya hani bir göz geçirelim, bu yaptıklarımızı bir değerlendirelim. Bir hata varsa geri adım atalım. Doğru yollara, doğruları bulalım çabası içinde girebilir. Her şey düzelir. Düzelir mi? Düzelir, dış politika anlamında söylüyorum. Ama iç politikada AKP böyle düşündüğü sürece hiçbir şey düzelmez. Böyle düşündüğü sürece diyorum. Peki değişir mi? İçeriden söz ediyorum. Değişir mi? Ben sanmıyorum. Ben sanmıyorum. Hep söylüyorum ya, karanlığın da karanlığı var içeride. Hatta son zamanlarda bunu bazen bu videolarda da anlatıyorum ya, karanlığın karanlığı var ama yani bunlar da iyi günlerimiz. Yani düşünün, daha 3 gün önce demokrasi, insan hakları, reform, meform diyoruz. Bir gün sonra CHP'ye bindiriyor da bindiriyor Sayın Cumhurbaşkanı. Nasıl olacak bu? Medyasına bakın, işte çevresine bakın. Ne ağır politikalar görüyoruz. Dolayısıyla hani değişim olasılığını olağanüstü, çok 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 olağanüstü bir şey olmazsa ben böyle bir olasılık görmüyorum açıkçası. Umarım ben yanılıyorum. Çünkü şaka bir tarafa, artık tıkandı, her şey tıkandı. Her şey tıkandı. Her şey tıkandı. Ama Cibran Halil Cibran'ın meşhur Lübnanlı yazarım bir lafı var. Hiçbir şey imkansız değil ama her şey kolay değil. Hoşça kalın.